Merhaba, bu hafta sizlere Motomax'ta Held'in Score modeli eldiveninden bahsedeceğim. Sebebi ise şu an tam zamanı olması. Çünkü bu eldiven bahar sezonu için üretilmiş bir eldiven. Yani waterproof özelliği var. Özellikle ilkbahar ve sonbaharda çok fazla yağış olduğu için bu yağışta herhangi bir şekilde su geçirmemiş oluyor. Aynı zamanda bu eldiveni kış sezonunda da kullanabilirsiniz. Özellikle motosikletinde elcik ısıtması olanlar veya iç eldiven kullananlar yine kış sezonunda da bu eldiveni kullanabilirler. Eldivene baktığımızda üzerinde yeşil bantlar görüyoruz. Bunda da Goregrip teknolojisi yazıyor. Zaten bu eldivenin en büyük özelliği bu. Diğer eldivenler gibi tabii ki birçok özelliği var ama asıl özelliği Held'in Goregrip teknolojisiyle üretilmiş olması. Peki bu Goregrip teknolojisi nedir? Bildiğiniz gibi Goretex kullanılan eldivenlerde önce eldivenin üst kısmı oluşturuluyor. Sonra arada Goretex'li kısım ve alt kısımda da astar oluşuyor. Yani 3 parçadan oluşmuş oluyor. Fakat bu üç parça yapıştırıcı ve dikişlerle parmak uçlarında ve bilekteki dikişlerle bir araya getirildiği için dışarıdan bakıldığında anlaşılmıyor. Ama elinize giydiğinizde bu parmakların üzerinde katman katman boşluk olduğunu veya eldiveni giyip çıkartırken o astarın arasında boşluk oluştuğunu hissedebiliyorsunuz. İşte tam bu noktada Goregrip teknolojisi devreye giriyor. Tabii ki bu eldivende Goretex kullanılmış ama Goregrip teknolojisinde işler daha farklı. Üst kısımda bulunan deri parçanın altında lamine edilmiş bir şekilde kullanılıyor. Yani katman katman bir boşluk söz konusu değil. Bu sebeple de elinize giydiğinizde oldukça rahat ve takıp çıkartırken de herhangi bir şekilde elinizden astarın tutması veya başka bir bozulma söz konusu olmamış oluyor. Aynı zamanda bu katmanlar olmadığı için de eldivenin çok hafif olmasını sağlıyor. Bu en temel birincil özelliği. Birçok özelliği var demiştim ama Goregrip teknolojisi Held Score model eldivenin en birincil özelliği. Peki bunu nereden anlayacağız? Bu teknolojinin kullanıldığı eldivenlerin hepsinin üzerinde Held yeşil bantla Goregrip teknolojisi şeklinde işaretlemiş. O yüzden alışveriş yaparken bu banda dikkat ederseniz Goregrip teknolojili eldivenlere sahip olmuş oluyorsunuz. Peki Goregrip teknolojisi dışında başka ne tür özellikleri var bu eldivenin? Yoğun bir şekilde deri kullanılmış bu eldivende. Az miktarda da tekstil var. Fakat deri kullanılmış derken böyle o sert duran yapıda değil, tam tersine eliniz içinde rahatça hareket ettirebileceğiniz yumuşaklıkta parçalar var. Ve parçalı parçalı birçok bölgede ekstra takviye yapılmış. En çok aşınan bu yan bölge ve yine parmak uçlarımızın rahatsız olduğu ön kısımlarda, parmak ucu kısımlarında rahatlık olsun diye ekstra parçalar yerleştirilmiş. Bunun dışında ise elinizin elciği tam kavrayabilmesi için ve rahat hareket ettirebilmeniz için parmak boğumlarınızın olduğu alanda elastik kısımlar oluşturulmuş ve yine bilek üstünüzde de elastik bir parça var.
Korumalar birçok alanda farklı şekilde yayılmış. Özellikle darbe emebilen parçalar parmak üzerine yerleştirilmiş ve yine iç kısmında avuç içinizin zarar görmemesi için darbe emebilen başka bir parça koyulmuş. Bu uzun yapılı bir eldiven olduğu için bilek kısmınızın da koruması ön plana alınmış ve o yüzden de Armor Protect denilen özel bir koruyucu konulmuş bileğinizin yanına. Eldivenin rahatça bileğimize oturması için çift cırt cırt kullanılmış. Hem uzun kısımda bir cırt cırt var hem de tam bilek kısmınızı sarması için lastikli kısmın üstünde geniş bir cırt cırt kısım oluşturulmuş. Bunun dışında ise eldivende birkaç tane reflektif alan var, fark edilebilmenizin yüksek olması için. Tabii ki bahar mevsimine uygun bir eldiven olduğu için yağışlı havalarda rahat bir şekilde kullanabilmeniz için baş parmağın üzerinde vizör silici bulunuyor ve yine her eldivende olduğu gibi bu eldivende de dokunmatik ekran kullanabilmeniz için parmak uçlarında özel bölgeler oluşturulmuş. Held biliyorsunuz bir Alman markası ve yıllardır motosiklet montu, kaskı, eldiveni, pantolonu, yani motosikletle ilgili motosiklet sürücüleri için birçok ekipman geliştiriyor ve dünyada bu alanda öncü olan markalardan biri. Eğer siz de Held'in Score marka motosiklet eldiveni beğendiyseniz Motomax mağazalarına gelip deneyebilirsiniz ve bahsettiğim diğer modellerle arasındaki o katman farkını kendiniz hissedebilirsiniz. Veya Motomax internet sitesinden daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.